Madde Madde Anayasa. Programımızın bu bölümünde Avukat Gülten Kaya, Anayasanın toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı başlıklı otuz dördüncü maddesini anlatacak.
Toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı, ifade özgürlüğüyle birlikte demokratik toplumların temel taşını oluşturmaktadır. Bireyler, devlet içinde belirli sosyal, ekonomik ve siyasal amaçlarla birleşerek çeşitli grupları oluştururlar. Kişilerin bir araya gelerek toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmaları, bir amaca ulaşmak, diğer insanları da yanlarına almak amacıyla ortaya çıkar. Düşünce özgürlüğünün en aktif aracı toplantı ve gösteri yürüyüşüdür. Bireylerin tek başlarına siyasi iktidarı etkilemesi ve onun üzerinde baskı kurması çok zorken, toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğüyle diğer düşünceyi açıklama araçlarına oranla kamu düzenini tehdit etmeye daha elverişli bir araç olarak kabul edilebilir. Barışçıl gösteri hakkı, uluslararası sözleşmelerde ifade özgürlüğünün ayrılmaz bileşeni olarak değerlendirilir. Barışçıl toplanma ve gösteri hakkı, kamuya açık alanlar da dahil olmak üzere tek başına veya başkalarıyla birlikte barışçıl toplanma, protesto, grev, oturma eylemi düzenleme ve katılma hakkını içerir. Anayasa madde otuz dörde göre herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Toplum içinde yaşama ihtiyacından doğan toplantı, belirli konular üzerinde halkı aydınlatmak ve bir kamuoyu yaratmak suretiyle o konuyu benimsetmek için düzenlenen açık ve kapalı yer toplantılarını ifade eder. Gösteri yürüyüşü ise düşünceleri kamuya duyurma ve kamuyu etkileme amacıyla gerçekleştirilen bir nevi hareketli toplantılardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi toplantıyı bireylerin bir fikir ya da amacı açıklamak için kapalı veya halka açık yerlerde yaptıkları toplantı, gösteri yürüyüşü gibi adı ne olursa olsun bir araya gelmeler olarak ifade etmektedir. Toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı, çoğulcu demokrasilerin gelişmesinde elzem olan farklı düşüncelerin ortaya çıkması, korunması ve yayılmasını güvence altına alır. Anayasamızda da bir toplantı veya yürüyüş düzenlemenin önceden izin almaya gerek olmadığı belirtilmiştir. Bu hakkın izne tabi olması durumunda idarenin toplumun bazı faaliyetlerini önceden denetlemesi ve engellemesinin önü açılmış olacaktır. Ülkemizde toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının kullanımında bildirim usulü benimsenmiştir. Bildirim usulünde aslında esas amaç faaliyetlerin idare tarafından önceden denetlenmesi veya engellenmesi değildir.
Bildirimin amacı idarenin önceden haberdar edilerek gerekli önlemleri alabilmesini sağlamaktır. Örneğin trafiğin aksaması durumu olabilir, göstericilerin saldırıya uğrama tehlikesi olabilir. İdare buna ilişkin önlemlerini alabilsin diye biz bildirimden bahsediyoruz aslında. Veya suç ortaya çıkması halinde sorumlu kişileri bulmasının daha kolay olması açısından, hakkın kullanımında ortaya çıkacak olan ihlalleri önlemek için gerekli tedbirleri alması için bildirim usulü var. Devletin görevi, toplantı ve gösteri yürüyüşünün gerçekleştirilmesi için gerekli önlemleri almaktır. Buna paralel toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin de silahsız, saldırısız ve barışçıl olması gerekiyor. Bildirim usulünün uygulanıyor oluşu toplanma hakkını ihlal ediyor mu peki? Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi burada ortak bir görüşe sahip. Buna göre de bildirim usulünün uygulanıyor oluşu toplanma hakkını ihlal etmiyor. Zira anayasada da toplanma hakkının izin usulüne bağlanmayacağı ifade ediyor. Bu durumda ya tamamen bir serbestlik olacak ya da bildirim usulü uygulanacak. İşte bizim ülkemizde de başka kanunlarla bildirim usulü benimsenmiş durumda. Bildirim yükümlülüğüne uyulmamasını doğrudan toplantıya müdahale sebebi olarak da kabul etmiyor. Kolluk güçleri yalnızca bu özgürlüğün güvence altına alınması konusunda gerekli yükümlülüklerini yerine getirmiş olması gerekir. Bildirimin esas amacı söylediğimiz gibi ihtiyaç olması halinde ambulans sağlanması, trafiğin düzenlenmesi gibi ihtiyaçlar. Bir toplantı ve gösteri yürüyüşü anayasada belirtildiği gibi barışçıl niteliğe sahipse bildirimin yokluğu her durumda bu hakkın kullanımına müdahale için yeterli bir neden değildir yani. Bildirimin hakkın korunduğu şekilde toplanma özgürlüğüne gizli engel oluşturmaması gerekiyor. Gizli engel, idarenin bildirim yapılmasıyla kamu düzeni veya başka gerekçelerle bu hakkın kullanımının yasaklanması veya hiç bildirimde bulunulmaması halinde ise toplantıya müdahale edilmesi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi maalesef birçok davada Türkiye'nin toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının kullanımında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal ettiğine karar veriyor. Türk mevzuatının uygulanmasında Avrupa standartlarıyla uyumlu hale getirilmesi gerektiğini söylüyor. Gösterilere katılanları dağıtmak için güç kullanımında Türkiye'nin yanlış kriterleri benimsediğini ifade ediyor. Gösterileri düzenleyenler ve gösterilere katılanlar hakkında yasal işlem başlatılması olağan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Bu kişilerin yarısından fazlası sonradan suçsuz bulunuyor fakat yine de gösteri hakkına müdahaledeki keyfilik, yasal işlem başlatılması, insanların toplantı ve gösteri hakkını kullanması yönünden caydırıcı bir hale getiriyor. Anayasanın işaret ettiği şekilde bu hakkın kullanılmasına ilişkin usuller iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nda düzenleniyor. Biz şu anda toplantı ve gösterinin silahsız ve saldırısız olması, yani barışçıl olmasını Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları çevresinde incelemek daha doğru olacağını düşünüyoruz. O sebeple bu çerçevede ilerleyeceğiz.
Öncelikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki, halka açık yerlerde yapılan her türlü gösteri günlük hayat akışını elbette bozacak, olumsuz tepkiler elbette gelecek. Bu durum doğrudan doğruya toplantı hakkının ihlalini haklı göstermez. Yürüyüşlerin ve gösterilerin işlek yerlerde yapılması gruplaşmanın bir gereğidir zaten. Yolların kapanması kamu düzeninin bozulması olarak yorumlanamaz. Bizim iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanundaysa toplantı ve gösteri yürüyüşü yer ve güzergahı kamu düzenini ve genel asayişi bozmayacak, vatandaşların günlük yaşamını aşırı ve katlanılmaz derecede zorlaştırmayacak şekilde ve ilgili kişilerin görüşünü almak suretiyle mahallin en büyük mülki amiri tarafından belirlenir diyor. Bununla birlikte parklarda, mabetlerde, kamu hizmeti görülen bina ve tesislerde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kilometre uzaklıktaki alan içerisinde toplantı yapılamıyor. Toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğünün temel ögelerinden biri de mekanın ve zamanın özgürlüğü kullanmak isteyen bireyler tarafından seçilmesi. Uluslararası pek çok kararda kamusal mekanlarda toplanma özgürlüğünün kullanımının ticari faaliyetler, yaya ve araç trafiğinin sürdürülmesi kadar meşru olduğu ve bu toplantı ve gösterilerin düzenleyicilerin tercih ettiği mekanlarda yapılması gerektiği vurgulanmış. Gösteri yürüyüşünün belirlenen yerler dışına taşması veya bazı usule ilişkin eksikliklerin giderilmemesi de tek başına gösteriyi barışçıl olmaktan çıkarmaz. Veya gösteri sırasında karşı görüşten insanlardan tepki geldiğinde eğer bu yine barışçıl yollarla yapılıyorsa gösteri yapanları protesto eden karşıt göstericiler de bu haktan faydalanabilirler. Böyle bir durumun var olması halinde yetkililer her iki grubunda toplantı hakkını ihlal etmeyecek şekilde tedbirler almalıdır. Devletin görevi toplantıya katılanların karşıt gösteri yapanlar tarafından sergilenen şiddet içerikli eylemlerden korkmamasını sağlamak ve bu şekilde ifade özgürlüğünü koruma altına almaktır. Burada kolluk görevlileri her iki grubun da toplantı hakkından eşit şekilde faydalanmasını sağlamalı ve olası şiddet eylemlerini de önlemekle yükümlüler. Yine ikinci olarak bildirimsiz toplantılarda bildirim verilerek yapılan toplantılar gibi barışçıl, silahsız ve saldırısız olduğu sürece kamu düzenini bozmazlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi toplantının dağıtılmasında şiddeti temel almaktadır. Bu hak barışçıl, silahsız gösterileri kapsar. Bu sebeple şiddete dayalı gösteriler elbette zor kullanılarak bastırılabilir. Bunun dışında eğer ki barışçılsa, izin alınmamış, bildirim yapılmamış olsa dahi yine idare gerekli önlemleri alarak hakkın kullanımının sağlanması için gerekli tedbirleri almak zorunda. Aslında Anayasa Mahkemesi de bunlara paralel şekilde kararlar veriyor. Bildirim yükümlülüğünün barışçıl toplantılarda anayasada güvence altına alınan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının kullanılmasını işlevsiz kılacak kadar katı uygulanmaması gerektiğini belirtiyor.
Bununla birlikte bazı bireylerin şiddet içeren davranışlar göstermesi, şiddet eylemleri toplantıya katılanların veya başkalarının güvenliğini tehlikeye sokmadıkça ve barışçıl özelliğini ortadan kaldıracak derecede toplantının bütününe sirayet etmedikçe toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılanların cezalandırılması şeklindeki bir müdahale tek başına haklı kılmaz deniyor. Bizim kanunumuza göre bildirim yükümlülüğü ve mekansal yasaklara uyulmaması halinde kanuna aykırı toplantı yapılmış oluyor ve bunlara ilişkin de ceza hükümleri düzenlenmiş. Toplantı ve gösteri yürüyüşünde ateşli silahlar, aletler, yüz kapatma gibi yöntemlere başvurulması, yasa dışı örgüt ve topluluklara ait amblem ve işaret taşınması gibi hallerde toplantı veya gösteri yürüyüşü kanuna aykırı hale geliyor. Ve birçok şekilde yine toplantı kanuna aykırı sayılarak katılanlar soruşturma ve kovuşturma tehdidi altında kalıyorlar. Anayasamızda toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlığın ve genel ahlakın veya başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması amacıyla ve kanunla sınırlanabilir der. Kanunla da vali veya kaymakamların toplantı yapılmasını erteleyebileceği gibi suç işleneceğine dair açık ve yakın tehlike mevcut olması halinde yasaklama kararı verebilecekleri düzenlenmiş. Normal şartlarda sınırlandırma rejiminin düzenlenmesi ve uygulanmasında ölçülülük ilkesinin esas alınması gerekiyor. İdare, yaptığı müdahalelerde hedeflenen amaca ulaşmak için özgürlüğü en az sınırlandıran yöntemi kullanmalı. Örneğin yürüyüşü şehrin merkezi olmayan yerlerine yönlendiren eylemler ölçülülük ilkesine aykırı veya belirli bir yerdeki tüm gösterilerin yasaklanması ölçülülük ilkesine aykırıdır. Sonuç olarak anayasada düzenlenen haliyle uluslararası sözleşmelere son derece uyumlu bir halde bulunan toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunla detaylı şekilde düzenlenmiş. Bu kanun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile çelişen pek çok yanı bulunduğunu söylemekte çok yanlış olmayacak. Her ne kadar bildirim usulü uygulanması kanuna aykırı değilse de bildirim usulünün gizli bir engel oluşturduğu açık. Hatta buna gizli demeye bile gerek yok. Yine mekan ve tarihlerle getirilen kısıtlamalar aynı şekilde bu hakkın ihlali niteliğindedir benim nazarımda. Söylediğim gibi toplantı ve gösterilere katılanlar hakkında yüksek oranda muhalefet suçlarından işlem yapılıyor. Bunların yarısından fazlası hakkında herhangi bir suç oluşmadığına karar veriliyor. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay aynı şekilde diğer mahkemelerden de bu konuda güzel kararlar çıkıyor. Fakat bu demek değil ki insanlar gönül rahatlığıyla bu haklarını kullanabilsinler. Yani zaten maksat kamuoyu oluşturmak olduğundan elbette kalabalık yerlerde, elbette gündüz vakti trafiği aksatacak şekilde, insanların canını sıkacak şekilde olması gerekiyor. Bu işin özünde var zaten. Bizim şu anda uygulamada yaptığımız şey daha çok kendi köşemizde kalabalıklardan uzak bir şekilde uslu uslu e, toplantımızı yapalım şeklinde bir hakka dönüştürülmüş oldu maalesef. Bu sebeple tek tek bütün suç teşkil eden durumları da açıklama gereği duymadım. İfade özgürlüğünde olduğu gibi bu sınırlandırmaların oldukça dar kapsamda olması gerekiyor ve uygulanması gerekiyor.
Yönetimin ve çoğunluğun karşısında rahatsız edici bir görüş olması halinde ifade özgürlüğünün korunarak güvence altına alınmış olması gerekiyor. Hukuk devletinin ve demokratik devletin gereği de zaten budur.